Toyota ProAce kargo minibüsünden herkese selamlar.
Shift Chat'tesiniz. Aramıza bir koltuk daha girdi. O yüzden ben biraz şöyle kaykılarak yola devam edeceğim.
Evet, orta koltuğu tercih etmemişsin gördüğüm kadarıyla.
Dün yeteri kadar acı çektim orada. O yüzden gün artık daha devam etmeyeyim dedim. Değişik bir aracın <laughs> içerisinden sesleniyoruz bu sefer.
Shift Chat'in bugünkü konuğu Toyota ProAce dizel manuel.
<laughs> Aynen. Mühendisliği mi bıraktık? Nakliyeciliğe mi başladık? Neden bunun içindeyiz? Anlat.
Ev taşımak için bunun içindeyiz. Eşya taşıyoruz bugün.
Evet, dün acemiliğimizi attık. Bir parti eşya taşıdık. Hollanda'da da bu tarz taşıma işleri için bazı kullanılan uygulamalar var ya da hizmetler var diyeyim. Bunu yapıyorken de videosunu da çekelim dedik. Eğer ihtiyacı olan olursa buradan... Aha, ProAce City gidiyor. <laughs> Aha, yalnız çarpacak.
Aynen, küçüğü.
Neye öttü? Din, tanın, din. Hız sınırı mı koydun, ne yaptın?
Bilmiyorum ki, bir şey öttü ama. Ha ya, şerit takip mi var acaba?
Yok artık.
Bakayım bir daha.
Yok.
Evet, yok. Neye öttü bilmiyorum.
Her neyse, Hollanda'da bu tarz işler kendin yapıyorsun genelde. Yani dışarıdan da hizmet alınıyor da genelde pahalı. Bunun, bunun için kullanılan birkaç iş var.
Evet.
Sen de yapıyorken bunun videosunu çekelim. Millete de faydası dokunur diye düşündük.
Evden eve taşıma şirketlerinin fiyatı oldukça yüksek oluyor. İnsanlar o yüzden genelde kendileri araç kiralıyor. Araç kiralayabileceğiniz bazı firmalar var. Biz de onlardan bir tanesinden araç kiraladık.
Arkadaşlarını çağırıyor, cümbür cemaat eşya taşıyorlar.
Aynen, o zaten böyle bir döngü yani. Ben de birçok arkadaşıma yardım ettim. Dün de işte bir arkadaşımız bize yardım etti ama bugün ikimiziz.
Sıkı takipçilerimizden biri o da.
Aynen. Borent'te, Bo-Rent firmasından biz kiraladık.
Nakliyeden önce Bo-Rent deniliyor neredeyse burada. Şimdi biz reklam yapılıyor, yapıyormuş gibi olacağız ama herkes Borent'i kullanıyor ya, aynen.
Evet. Ko- kola gibi. Coca-Cola gibi.
Selpak gibi, kola gibi bir şey.
Özdeşleşmiş bu taşıma işiyle. Bu firmadan aynı zamanda da böyle tamirat aletleri, işte iş makineleri falan da kiralayabiliyorsunuz.
Çim biçme makinesi falan da var yanlış bilmiyorsam.
Onun yanında da bizim şu an yaptığımız gibi araç kiralama da yapabiliyorsunuz. Hollanda'da yaşayanlar zaten mutlaka denk gelmiştir. Kırmızı aracın dışında da Bo-Rent diye kocaman yazıyor zaten. Kendi aynı zamanda bunu yaparken de otomatikman Borent'in reklamını yapmış oluyorsunuz.
Ülkenin dışından gelen kimsenin bilmediği, ülkenin içinde yaşayan da herkesin bildiği bir marka bence.
Aynen, değişik bir şey gerçekten.
Nedir Borent'in olayı? Sen ne tuttun? Nelere dikkat ettin? Biraz ondan bahsetsene.
Şimdi Bo-Rent'te kategoriler var. İş makineleri, iş aletleri, hani böyle takım taklavat gibi şeyler de kiralayabiliyorsunuz. Bir de bu araç kiralama tarafı var. Araç kiralama tarafında da birkaç tane araç seçeneği bulunuyor. Bunlardan işte mesela Toyota Aygo var. Küçük, böyle hani bir yerden bir yere kendinizi götüreceksiniz. Bagajda da ufak birkaç şey taşıyacaksınız.
O normal araba kiralama gibi yani.
Normal araba kiralama gibi. Onun aynı zamanda dışında Bo-Rent reklamı olmayan versiyonu da var. Bo-Rent diye böyle gezmek istemiyorsanız sağda solda onu da tercih edebiliyorsunuz. O boyutta bir araba kiralayacaksanız.
Çünkü reklamlı olanı o kadar çok ben kiralığım diye bağırıyor ki hani soyulma riski var bence, o yüzden diğer ihtimal de var. Diğer ihtimal üstüne para ekliyorsunuz biraz daha ama.
Reklamsız gezmenin bedeli yani o da işte. Diğeri de bir boy YouTube Premium gibi aynen.
YouTube Premium gibi mi? <laughs>
Fark ödeyerek reklamsız geziyorsunuz. Onun dışında böyle işte Doblo boyutunda araçlar var. Mercedes Citan var herhalde. İşte orada işte yani aynen Volkswagen Caddy gibi bir şey.
Doblo, Ford Courier, o boyut yani.
O boyutta bir araç kiralayabiliyorsunuz. Onun bir boy büyüğü bu altı metreküp hacmine sahip olan Toyota ProAce. İşte panel van'dan biraz daha büyük. Tam boyutlu bir minibüsten, yani full size bir minibüsten de biraz daha küçük. Ara bir model.
Yan kapısı sürgülü. Diğerinin de öyle gerçi galiba.
Evet.
Kedilerin de artık öyle.
Yan kapısı sürgülü. Bunun arka bagajı da tek parça halinde yukarı doğru açılıyor. Ama tam boy minibüslerde genelde arkada iki tane kanatlı kapı oluyor. Yanda da yine sürgülü kapı oluyor. Onların da iç hacmi yaklaşık bunun iki katı kadar oluyor. O da işte Mercedes Sprinter gibi düşünebilirsiniz. Bu sizin normal ehliyetle kullanabileceğiniz boyutta olan araçlardan bahsettik. Bir de bunların daha da büyükleri var. Bu işte Sprinter'ın daha extended, yukarıya doğru uzamış versiyonu var. Daha böyle kamyonetimsi, taşıma kamyonuna benzeyen şeyler var. Onları da Bo-Rent'ten kiralayabiliyorsunuz. Bunları kiralarken bunların yanında kiralayacağınız aracın içinde kullanabileceğiniz bazı additional böyle eklentileri de kiralayabiliyorsunuz.
Opsiyonlar var.
Opsiyonlar. İşte örneğin bagaja bisiklet bağlama aparatı arka tarafa falan gibi. Böyle
Halat falan belki, bilmiyorum.
Aynen. Ne lazımsa artık işte bağlamak için, fixlemek için bazı ürünler var. Bunları da böyle add-on olarak seçtiğiniz aracın üstüne ekliyorsunuz. İşte beş euro, on euro, beş euro, on euro ekleye ekleye gidiyorsunuz. Son faturanız ortaya çıkıyor. Bir de tabii ki en önemlilerinden biri kasko paketi seçmeniz gerekiyor. Bir aracın günlük kiralık bedeli var. Bir de üstüne bir, yani hiç kasko seçmeyebilirsiniz. Bir orta seviye, bir regular bir kasko var. Bir de Royal paket dedikleri bir şey var. Her şey dahil bir kasko oluyor. Ben bu boyutta bir araç kullanmaya çok alışkın olmadığım için Royal paketi tercih ettim.
Her şey dahil mi bu yani?
Her şey dahil oluyor. Sadece tavan hariçmiş. Onu da arabayı verirken söylediler.
Onu da ekleyemiyorsunuz herhalde. Onun da noktası şu galiba. Dün fark ettik biz de. Burada gidebileceğiniz yerlerde yükseklik limitleri var. Bizim gireceğimiz otoparklarda iki sıfır beşte limit. Ona dik-, yani bir boy, bir boy büyüğünü alsak onda sıkıntı yaşayacaktık muhtemelen.
Evet, bu arabanın yüksekliği bir doksan beş civarında. Hollanda'daki kapalı otoparkların da yüksekliği genelde iki sıfır beş ve iki nokta bir civarında oluyor. Dolayısıyla Sprinter alsak aşağılara giremeyecektik. O yüzden bir boy küçük olan bu modeli tercih ettik. Tabii dezavantaj olarak da bir kere de taşıyabileceğimiz hacim küçülmüş oldu. on bir metreküpten altı metreküpe inmiş oldu. Ama depoya falan yerleştireceğimiz şeyler var. Arabayı kapalı garaja almamız gerekiyor. O yüzden bu modeli tercih ettik.
İşimizi de gördü. Peki şeyi hatırlıyor musun? Bunun bir küçüğünün fiyatı, bunun fiyatı ve bunun bir büyüğünün fiyatı.
Bunun fiyatını çok net hatırlıyorum çünkü dün ödedim. Bunun bir küçüğünün fiyatı ve bir büyüğünün fiyatını tam olarak hatırlamıyorum şu anda. Ama yani böyle hatırladığım kadarıyla böyle otuz, elli beş, yetmiş beş gibi bir şeydi.
Bu elli beş o zaman.
Bu elli beş olan, evet.
Bir günlük bedeli bu ve yüz kilometre
Doğru. Bir günlük ve yüz kilometrelik bedeli. Ben o elli beşin üzerine Royal Paket kaskoyu ekledim. O da kırk beş euro civarı. Bir de yüz kilometre değil iki yüz kilometre yaptım. O eklediğim ekstra yüz kilometre içinde yaklaşık yirmi üç euro gibi bir şey eklendi faturaya. Ben totalde iki yüz yirmi üç euro ödedim. Bunun yüz yirmi üçü benim aldığım hizmetin, işte eklediğim kaskonun ve eklediğim ekstra kilometrenin bedeli. Royal Paket seçtiğim için benden sadece yüz euro depozito aldı. Onu aracı teslim ettiğim zaman bana geri ödeyecekler.
bir sıkıntı olmazsa.
E, ama Royal paket almazsanız ödeyeceğiniz depozitonun miktarı artıyor. Yani binli değerlere çıkıyor.
Ve benzin dahil değil buna. Üstüne bir de bırakırken full depo bırakman gerekecek full depo aldığın için.
Evet, mazot. Mazot dahil değil. Ve aynı şekilde dönerken mazotu da yine Eindhoven'da Borent'e yakın olan bir yerden al-, almanız gerekiyor. Ve o, o aldığınız fişi de sağ koltuğun üzerine şu an senin oturduğun yere bırakmamız gerekiyormuş.
Evet, sen güzel özetledin hızlı hızlı. Bunun dışında başka nasıl taşıma hizmetleri var bildiklerimizden bahsedelim kullanmamış olsak da. Yine Borent gibi çok meşhur Pak and Bak var. Arabanın arkasına trailer olarak takıyorsunuz. Römork olarak takıyorsunuz.
Evet, küçük. Onun da değişik değişik boyutlarda römorkları oluyor.
Onun fiyatını bilmiyorum ama bundan daha makuldür diye tahmin ediyorum.
Evet, o zaman tabii aracınızda çekik demirinin de bulunması lazım.
Evet, bir de onu kullanması bir tık daha zor yani römorklu araç biliyor olmak lazım. Çünkü siz sola çevirdiğinizde o sağa dönüyor falan filan, onun bir tık zorlukları var bence.
Evet, o biraz daha zor olur bence de. Yanaşırken falan biz bunu bile bazı yerlere park ettiğimizde hep burnu dışarıda kaldı.
Evet, sensör falan da yok. Tamamen manuel bu işler. Bir de şeyi söyleyeceğim. Bu arabada sevdiğim şeylerden biri yanlarına zırh için borular koymuşlar en azından.
Hı hı.
Ki ilk çarptığında arabaya zarar gelmiyor genel olarak gördüğüm kadarıyla. Özellikle yerdeki engeller için bunu gördüm. Bunu herhalde Borent ekliyor dışına.
Evet, tabii Borent'in elinde o veriler vardır. Hani araçların en çok neresi zarar görüyor vesaire. Onlar ona göre alabildikleri önlemleri alıyorlar.
Şimdi diyeceksiniz ki araba kiralama bedeli kadar kasko ödemişsin, ne kadar mantıklı bu diye. Biz biraz düşündük, muhtemelen kasko yaptırmayanlardan iyi para kazanıyordur herhalde. Yani çarptığın anda bunun bedeli orada vereceğin kırk elli eurodan kesinlikle daha fazla olacak. Kafa rahatlığı bedeli biraz. Ve alışık olmadığın bir araçsa bence almak lazım.
Evet, Hollanda'daki zaten önceki videolarda bahsetmiştik. Bu, bu tip hani Araç tamiri vesaire gibi işçiliklerin bedelleri oldukça yüksek oluyor. Yani beş yüz eurodan aşağı hiçbir şey yaptıramazsınız. Dolayısıyla ben oradaki kırk beş euro ekstrayı hiç gözüm kapalı ödedim. Çünkü bir regular paket aldığımda da yirmi yedi euro ödeyecektim. Ama üç yüz euro self risk bedeli olacaktı. Yani arabaya bir hasar gelseydi onun ilk üç yüz eurosunu ben karşılayacaktım. Geri kalanını kasko karşılayacaktı. Böyle olunca yani aradaki on dokuz euroluk fark hani kafa rahatlığına fazlasıyla değer katar diye düşündüm. O yüzden onu seçtim.
Bir de bayağı bir şey taşıyacaktık, edecektik. Bunu da düşünmeyi istemedik biraz da ya.
E bir de ilk oturduğumda tedirgindim ben. Çok alışkın değilim bu boyutta araçlar kullanmaya. Ama şu anda da alıştım. Şu an güzel geliyor böyle yüksekten yüksekten bakmak etrafa. Her yer cam falan. Güzel yani, hoşuma da gitti.
Jeep öncesi alıştırma mı oldu diyorsun?
Aynen, ama bu, bu boyutta bir Jeep almak için tabii o zaman en az X, aynen Range Rover X beş falan almamız lazım.
Range Rover <laughs> alman lazım. Kırmızı.
Oo. İyice yerleşti eşyalar.
Evet. Biz iki tur taşıdık. Şimdilik efektif oldu. Çok fazla eşyan da yoktu. Hani o açıdan makul oldu.
Şimdi de bugün de Ikea'ya gittik. Oradan da sipariş vermiştik. Onları da aldık, yükledik. Şu an taşımaya devam ediyoruz.
Sen de bir sonraki videoda da evi aldın, hayırlı da olsun. Hani o noterle olan süreci özetleyecek bir bölüm yaparız ki onu da yaşayan çok insan oluyor. Kafada soru işaretleri oluyor.
Krediyi aktarma gibi işlemlerin de hepsini yaptık. Başarıyla sonuçlandırdık. Teklif verme süreci, noter işlemleri, onlardan bahsedebiliriz. Orada da ben faydalı bilgiler olduğunu düşünüyorum çünkü.
Bu belki bir tık kısa bir video oldu. Biz ar- arabayı doldururken biraz çektik. Şimdi boşaltırken de kamerayı kurup biraz çekmeye çalışırız. Hani onu da hızlı çekim aralara koyarız. Biraz hızlı bir video oldu. Sence unuttuğumuz bir nokta kaldı mı? Bir şeyi söyleyeyim. Ben de önceden Aygo kiralamıştım Borent'ten ve yurt dışına gidecektim. Almanya'ya gidecektim. Yurt dışına gitmenin de ekstra bedeli var. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu adamlar bu işi bu kadar ucuza yapmak için minimum hizmeti veriyorlar. Siz yapacağınız her adım için ekleme yapıyorsunuz yani. O yüzden bu tarz alıp ben yurt dışına gideceğim, sınır geçeceğim dediğiniz durumlarda onu sorgulayın. Onun bedeli varsa ekleyin çünkü bu araçlar sonunda takip ediliyor yani. Olur da hem de ceza falan da yerseniz yurt dışında başınıza bela olabilir yani. Ona da dikkat edin.
Evet, başınıza iş açabilir. Belki kısaca bunu nasıl rezerve ettiğimizden de bahsedebiliriz. Yani direkt ben geldim bana aracı kiralayın şeklinde olmuyor. Aracı önceden rezerve etmeniz lazım. E, tarihleriniz belli olduğunda bir an önce aracı rezerve edin online olarak. Çünkü çok hızlı bir şekilde tükenmeye başlıyor tarih yaklaştığında. Ben dün oradayken de birkaç kişi geldi, araç kiralamak istedi falan dediler. Yani biz bir hafta fully booked'uz şu an, sana araç falan veremeyiz. Git web sitemizden bak hani en yakın available tarihler ne zaman diye falan diye geri gönderdiler birkaç kişiyi.
Borent nokta N L.
Borent nokta N L, evet.
Punt N L.
Aynen öyle.
Ben de bir taşıma yapmayı düşünen arkadaşlar için bir öneri bırakayım. Eğer ağır eşyalarınız varsa burada kapılar çok oluyor ta- indirdikten sonra özellikle. Trolley gibi böyle sarhoş tekerli taşıyıcı bir şey de bulursanız veya tanıdığınız ettiğiniz birinde varsa bunu almanız da sizin taşıma işlemlerinizi kolaylaştırır bayağı.
Dediğim gibi kısa bir video oldu. Sizler de bu konuyla ilgili eklemek istedikleriniz varsa veya merak ettiğiniz ama bizim şu an değinmediğimiz noktalar varsa yorumlara bırakabilirsiniz.
Evet, biz de biliyorsak cevaplamaya da çalışırız olan sorularınızı.
Ya da bu, bu araç kiralayıp farklı bir tecrübe yaşadıysanız bunlardan bahsedebilirsiniz. Şimdilik videoyu sonlandıralım öyleyse.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın bu tarz içerikler için. Sonraki videolarda yine yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.